Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle K D P ile para kazanma eğitimi videolarımızın ikincisine başladık. Gördüğünüz gibi e, şu an Kindle Direct Publishing e, ekranı burada açık. Buraya nasıl geldik hemen şundan bahsedeyim. E, burada gördüğünüz gibi ilk kullanıcı hesabınızı açtığınızda şöyle bir ekran geliyor karşınıza. Burada e, şuradan Kindle ebook ekle kısmından yeni kitabımızı ekleyeceğiz. Ben daha önce yazdığım bir kitabın ikincisini yazdım. O yüzden şimdi sizlerle birlikte bu kitabı Kindle Direct Publishing sistemine ekleyeceğiz ve satışa açacağız. Bir sonraki videoda ise bunun yazılı yani basılı olarak nasıl insanlara satabilirsiniz, bunu nasıl oluşturabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle e-kitap haline ekliyoruz. Buradan e, bu Kindle e-book'a tıkladıktan sonra şöyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Burada üç ana başlık halinde bunu e, halledebiliyorsunuz. İlk kısım burada dil kısmı. Bu kısımda İngilizce ve diğer diller de var ama e, Türkçe bir şey paylaşamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Türkçe bir seçenek yok. Yani Türkçe kitapları e, Amazon Kindle Direct Publishing'de yayınlayamıyorsunuz. Bunu girdikten sonra benim kitabımın gördüğünüz gibi e, ikinci kitabımın başlığı bu şekilde olacak. Buraya başlığı giriyorsunuz. Başlığı ve açıklamalar yani alt başlık var şurada da gördüğünüz gibi. Bu alt başlık ve başlığı girerken dikkat etmeniz gereken şey tamamen e, o kelimelerin düzgün yazılması ve asıl vermek istediğiniz neyse, yani asıl satmak istediğiniz neyse bu anahtar kelimeleri düzgün bir şekilde yazmanız gerekiyor. Hemen altında Series diye bir alan var. Bu Series alanı yani <clears throat> kitabınızın benimkisinde olduğu gibi birinci ve ikinci kitap olarak yayınlamak istiyorsanız bu şekilde bir seri ayarlıyorsunuz. Şuradan Edit Series Details'e ayar tıkladığınız zaman ya da burada hiç seri yapmadıysanız daha önce e, bir seri oluşturabiliyorsunuz. Buraya çok takılmanıza gerek yok çünkü seri halinde değil tek tek de satabilirsiniz. Ben burayı kendim yaptım sizlere e, örnek olması için. Edition Number yani bu kitabı kaçıncı e, düzeltmeden geçiriyorsunuz. Buraya yazabilirsiniz, yazmayabilirsiniz. Ben yazmıyorum. Author kısmına e, siz sahibiyseniz eğer buraya isminizi, soy isminizi yazabilirsiniz. Ben kendi isim soy ismimi yazıyorum. Ve altta da Contributor kısmına yine Author kısmına kendi isminizi yazabilirsiniz. Eğer bu kitabı yazmada size yardımcı olan birileri varsa bunları da Add Another kısmına tıklayarak ekleyebilirsiniz.
En önemli kısımlarından birisi hemen e, bu kısım description kısmı, yani açıklama kısmı. Buraya kitabınızın içeriğinde neler var, insanlar sizin kitaplarınızı neden alsınlar e, veya bu kitabı alırlarsa ne öğrenecekler veya ne ile ilgili sizin kitabınız, bununla ilgili güzel bir açıklama yapmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi ben güzel uzun bir açıklama yazdım. Ardından da aşağıda e, Publishing Rights, yani yayınlama hakları diye bir bölüm var. Şimdi siz burada I own the copyright and I hold the necessary publishing rights, yani bu kitabın yayınlanması için gerekli hakların hepsine sahibim ve ben bu kitabın sahibiyim mi işaretlerseniz bütün haklar sizin oluyor. This is a public domain work derseniz, yani bu anonim olan bir e, üründür, anonim olan bir içeriktir, ben bunu paylaşıyorum derseniz de o seçeneği seçmeniz gerekiyor. Şimdi burada keywords'ler var. Yani kitabınızın bulunması için gir-, girmeniz gereken keywords. Yani mesela ben neyi yazabilirim? Corel Draw yazabilirim. E, laser cutting yazabilirim. Lazer yazabilirim. Machines yazabilirim. Training yazabilirim. Tutorial yazabilirim. Veya bakalım başlığımızda başka neler var? Neleri anahtar kelime olarak kullanabiliriz? Examples yazabilirim. Yani örnekler. Bu şekilde bunları doldurdum. Şimdi buradan da kategorinizi seçmeniz lazım. Ben seçtim, bu kategori kısmına çok takılmayın. Çünkü aşağı yukarı doğru bir kategori seçseniz yeterli. Çünkü o kadar çok kategori var ki. Yani benim kitabım hangi kategoriye tam olarak uyuyor, uyuyor sorusunun cevabını tam bulamayabilirsiniz. E, o yüzden ben burada e, non-fiction, design, grafik, tasarım ve e, <clears throat> yani şirketler için ticari kullanım için bir grafik tasarımı seçtim. Ama zaten siz kitabınızı yayınladıktan sonra CorelDRAW o kitabın içeriğine göre, o kitabı inceleyenlere göre otomatikman sizi farklı bir kategoriye de alıp oralarda da kitabınızı gösteriyor. Şimdi herhangi bir e, yaş sınırlaması varsa kitabınızda bu yaş sınırlamalarını buraya giriyorsunuz. Yaş sınırlamanız yoksa buraya hiç dokunmanıza gerek yok. En altta şurada pre-order kısmı var. Aslında ben size pre-order yapacaktım bu. E, önce pre-order, yani ön siparişe kitabınızı nasıl koyarsınız? Bundan bahsedecektim. Çünkü Amazon'un öyle güzel bir yanı var. E, pre-order yapabiliyorsunuz. Yani ön sipariş yapabiliyorsunuz. Kitabınız daha yazım aşamasındayken burada satılmasını sağlayabiliyorsunuz. Ama ben neden eligible, yani uygun değilim pre-order için? Çünkü daha önce şurada gördüğünüz bir kitap E, fikrimi sonradan vazgeçip e, kapattım. Yani yayınlamadan sildim. Henüz hiç satış olmamıştı. Sildiğim için Amazon bana ceza verdi ve dedi ki artık sen pre-order yapamazsın. Yani ön sipariş yapamazsın. Sen kitabını bitirip ondan sonra atabilirsin. Biz de peki dedik. <laughs> O yüzden pre-order yapmıyoruz. Şimdi burayı doldurduktan sonra Save and Continue diyorum. İkinci tarafa geçiyorum. İkinci tarafta ayarlayacağım kitabın içeriği. Kitabın içeriğinde neler olacağını ayarlayacağız. Hemen sayfamızı açılsın, devam edelim. Şimdi e, Enable D R M diyoruz. Hani D R M'i bu e, kitaba şey yapabilir miyiz? Digital Rights Management, yani bu dijital hakları sizin için sağlasın mı? Buna evet de diyebilirsiniz, hayır da diyebilirsiniz. Evet demek sizin yararınıza olur. Çünkü Amazon Kindle sizin yerinize bunu e, takip ediyor. Kendisinden başka hiçbir yerde yayınlanmamış olması için buna bakıyor. Şimdi evet dedim. Ondan sonra şuradan upload, upload ebook manuscript, yani yazdığınız kitabın şurada bakalım, ben bilgisayarımdan e, geleyim hemen kitabımın kısmına, şöyle İngilizce diye ben bunu attım. Şimdi bu benim kitabımın e, ön kısmı, yani yaptığım bütün kitabı yazdığım resimleri var, içerisinde yazılar var, her şey var. Bunu buraya atıyorum. Bunu yükledikten sonra e, alt tarafta hemen şuradan göstereyim o yüklerken ya da cancel upload diyeyim, öyle devam edeyim. Şimdi şuradan cover, yani launch cover creator diyorsunuz. Buradan e, yüklemiz, yüklemiş olduğunuz, pardon yanlış yaptım. Aşağıda upload diyecektik. Çünkü ben bir kreatörle, yani Amazon'un kendi kreatörüyle bu işi yapmayı istemiyorum. O yüzden ben kendim tasarladığım bir ekranı vereceğim. Öncelikle bunu kapatıyorum. Ben bunu istemiyorum çünkü. Hemen buradan geri gelelim. Şöyle. Geri geleyim. Ben bunu şu an istemiyorum. Benim yapmak istediğim kendi çizdiğim bir dosyayı yüklemek. Evet, geri geldim. Burada şurada upload a cover. Bakalım nereye gitti. Bir önceki sayfaya gitti sanırım. Çok şu geri geri <laughs> tuşuna basmış olmalıyım. Evet. Buradan ileri diyorum. Buraları zaten ayarlamıştık biliyorsunuz. İleri dedim. En son onu yükleyeceğim. Çünkü kitabımın yüklenmesi biraz uzun sürebilir. O yüzden bu kısmı atlayıp ondan sonra onu göstereceğim. Şurada upload a cover diyorum. Hani benim sahip olduğum bir şey olsun. Bu da kitabımın e, ikinci kitabımın kapağı. Şöyle ekliyorum. Upload ediliyor. Kısa sürecek zaten bunun upload edilmesi.
Hemen ardından şu aşağıdaki e, şeyi doldurmanız gerekiyor. Doldurmasanız da olur. Çünkü Kindle otomatik olarak bir I S B N kodu veriyor. Her kitabın bir I S B N kodu vardır. Aynı ürünlerin barkod kodu olduğu gibi kitapların da I S B N kodları var. Bu kodu Kindle size otomatik olarak veriyor. Bunu almak için herhangi bir yere başvurup bir ücret ödemeniz gerekmiyor. En güzel yanlarından birisi de bu. Ee, ben bunu yükleyeceğim. Hemen ardından kitap, e, bu manuscript denen o kitabımı da buraya yükleyeyim. Ondan sonra e, hemen geri döneyim. Çünkü belli ki bu biraz uzun sürecek. Evet. Devam ediyorum. Şimdi e, buradaki bu e, ben kendi dosyamı yükledim. Hemen ardından kendi ekran, yani kapak resmimi de yükledim. Kapak resmimi yükledikten sonra Launch Previewer diyebiliyorum. Bunu demenizdeki e, en önemli, yani burayı tıklamanızdaki en önemli madde şu. Kaydediyor ve e, ön izleme olarak insanların kitabınızı görebilmesini sağlıyor. Bakalım ön izleme olarak bizim kitabımız nasıl gözüküyormuş. Bir tablette bu şekilde görünebiliyor. Kontrol ediyorsunuz. Kitabınız nasıl gözüküyor? Güzel duruyor mu herhangi bir cihazda? Önce bunu kontrol ediyorsunuz. Kontrol ettikten sonra bakın resimlerimiz gayet güzel gözüküyor. O zaman biz Book Details'a geri dönüyoruz. Kitabımızda bir sıkıntı yok. Şimdi kitabımızın kurulumuna devam edebiliriz. Burayı da tamamladık. Şuraya girmenize gerek yok. Dediğim gibi I S B N kodunu Amazon otomatik veriyor. Save and Continue diyorum. Ve kaydediliyor. Kaydedildikten sonra en son kısım olan Kindle eBook Pricing, yani ücretlendirmeye geçiyoruz. Enroll My Book in K D P Select'e tıklarsanız K D P Select e, çeşitli tanıtımları Amazon'un kendisinin yapmasını sağlayan bir kısım. E, satış potansiyelinizi yükseltebilecek bir kısım. O yüzden ben her zaman başka bir yerde de yayınlamadığım için kitabımı K D P Select'e e, kaydoluyorum. Bütün dünya üzerinde satılabiliri seçiyorum. Buradan nerede satılabileceğini e, soruyor. Ben bütün dünyada diyorum. Ve e, View Service, yani hani sizin gibi bu kitapları yayınlayanlar ne kadarlık bir kısımda veriyor. Ben yüzde yetmişi seçiyorum genelde. Bunu da genelde iki doksan dokuz yapabilirsiniz ya da üç doksan dokuz yapabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Ben iki doksan dokuz yapıyorum. Şimdi buradan benim alacağımı hesaplıyor. Zaten size diyor ki bir e-book, e-kitap üzerinden yüzde yetmiş yaparsanız bir altmış beş şey alırsınız. bir altmış beş kazanırsınız diyor. Ben yüzde yetmiş yapıyorum ve bir altmış beş yapıyorum. yüzde otuz beş de yapabilirsiniz. Bu sefer de bir dolar her satışınızdan kazanabilirsiniz. Yani bu sizin e, planınıza göre değişiyor. Yani Bu nedir? Sizin yüzde otuz beş ben Amazon'a pay vermek istiyorum dersiniz. Ya da yüzde yetmiş vermek istiyorum dersiniz. Bu tamamen sizin isteğinize kalmış bir durum. Ben yüzde yetmiş de diyebiliyorum. yüzde yetmiş dediğinizde zaten en yüksek oranı dokuz doksan dokuza kadar ayarlayabiliyorsunuz. Daha fazla ayarlayamıyorsunuz. Eğer yüzde otuz beş derseniz daha fazla da ayarlayabiliyorsunuz. Ben iki doksan dokuz yapıyorum ve yüzde yetmiş de benim için uygun gözüküyor. Şuradan View Service derseniz, yani sizin gibi bu kitabı yayınlayan, bu kitaba benzer şeyleri yayınlayan insanların neleri seçtiğini görebilirsiniz. Buradan diyor ki yani liste fiyatını iki altmış dokuz yapıp yüzde yetmiş yapmak ister misiniz diyor. Evet diyorsunuz. Bu da genel olarak sizin gibi yayıncıların kitapları bu şekilde gidiyormuş. Ama ben burayı tabii iki doksan dokuz yapacağım. iki doksan dokuz ve yüzde yetmiş ayarlayarak devam edebilirim. Gördüğünüz gibi bir altmış beş alırsınız diyor. Şu, e, şeyi, bu şeyleri seçmenizi sağlamıyor zaten. İzin vermek zorundasınız zaten bu kısma. Terms and Conditions'da yani yetmiş iki saat alabilir. Yayınladıktan sonra kitabınızın görünmesi, aranmalarda gözükmesi, satın alımları yetmiş iki saat sürebilir diyor. Bunu da kabul ediyoruz. Ve ardından kitabımızı yayına alıyoruz. Publish your Kindle ebook diyoruz. Ve böylelikle e-kitabımızı yayına almış oluyoruz. Şimdi e-kitabımızı yayına aldıktan sonra nasıl gözükecek görelim. Şimdi iki doksan dokuza siz bu kitabı yayınladınız diyor. Şimdi bakalım burada in review, yani bu şu an, e, bir şeyden geçecek, kontrolden geçecek ve live olacak. Yani diğerleri gibi satılabilir olacak. Şimdi burada satılabilir olduğunda gördüğünüz gibi nasıl satıldığını ya da, e, hangi fiyatlarla, gördüğünüz gibi bunu da iki doksan dokuz yapmışım. Ben hepsini iki doksan dokuz dolardan satıyorum. Burada yazılı bir de kitabımız var. on dört doksan dokuzdan satılıyor ama ben şu an, e, bunu göstermeyeceğim. Bu videoyu bu kadar yapacağım. Bir sonraki videoda hem şu kapak tasarımını nasıl yaparsınız hem de kitabınızı basılı olarak nasıl gönderirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Bu videonun şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdi kendinize iyi bakın. Ee, videoyu beğendiyseniz bu serinin devamının gelmesi için beğenmeyi ve aşağıda da yorumlarda istekleriniz olursa belirtmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.